Seferim iyi misin? Sen çok merak ediyorum.
İyiyim Zahide. Sen hiç merak etme. Her şey çok güzel burada.
Aklım hep sende. Yatağın rahat mı? Odan sıcak mı?
Sen kalbimdeyken her yer sıcak bana Zahide. Hiç dert etme sen beni.
Demesi kolay. Sen bir de bana sor. Yokluğuna alışmak istemiyorum Seferim.
Geçecek bu günler. Gün doğsun batsın, bak nasıl geçmiş anlamayacağım. Farz et ki yanındayım. Farz et ki her zaman hep beraberiz. Gözünü kapattığın anda mesafe diye bir şey kalmaz ki.
Benim gözüm kapalıyken de açıkken de hep sen varsın. Seferim, sen hep yanımdasın.
İyi geceler Zahide. Çocukları öp benim için.
İyi geceler Seferim.